Uzak Doğu'nun teknoloji devi Japonya. üç ilginç bilgi. Noodle yerken ağzınızı höpürdetmeniz kabalık sayılmaz. Adalar ülkesi olarak da bilinen Japonya'da altı bin sekiz yüz elli iki tane ada vardır. Marketlerden alabileceğiniz tüm ürünleri otomatlardan alabilirsiniz. Toplam nüfusu yaklaşık yüz yirmi beş milyon kırk bir bindir. Bugünkü rotamız eski gelenekleriyle yüksek teknolojinin muhteşem uyumunu yansıtan Japonya. Dünyanın en kalabalık şehri, eşsiz megapolis, başkent Tokyo. Tarihi tapınaklarıyla Kyoto. Canlı sokakları, lezzetli yemekleriyle tanınan Osaka, ilgi çeken şehirlerindendir. Resmi dili Japoncadır, İngilizce ve Korece de konuşulmaktadır. Sushi ve gohan geleneksel yemeklerindendir. Para birimi Japon yeni olan ülkede asgari ücret bin iki yüz dolara eşittir. Türkiye'den Japonya'ya yapılacak seyahatler vizeden muaftır. Görülmesi gereken üç yer. Tokyo'nun en eski tapınağı Sensoji, UNESCO korumasındaki Altın Köşk, Otowa Dağı'ndaki muhteşem manzarasıyla Kiyomizu-dera. Birlikte gitmek istediğin arkadaşına videoyu göndermeyi unutma.